Black Cohosh kapsülü ilgili bilgi verir misin? Black Cohosh kara yılan kökü denen bir bitki yetişir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cimicifuga racemosa Latincesi. Cimicifuga racemosa menopoza giren, adet kesilen bayanlarda hormon düzenliyor. Hormon gibi görev görüyor. Östrojen hormonu gibi görev görüyor. Böylece adet basan, adet kesilen bayanlarda ateş basması, sinir, gerilim, gerginlik, stres gibi birçok sorun ortaya çıkıyor. Bunların yavaş yavaş ortadan kaldırıyor. Black Cohosh, sarı kantaron birlikte kullanılır. Black Cohosh, sarı kantaron. Ama kişinin bağırsaklarında kandida varsa Black Cohosh B seti kandida yoksa Black Cohosh, sarı kantaron iki ürün yeterli. Her türlü adet kesilmesinden dolayı ortaya çıkan sorunlara karşı klinik araştırması var. İsteyen bakabilir Google'da. Ne diyorsam belgeye dayanır. Laf yok. Sarımsak dedim, 4500 klinik araştırması var. Soğan dedim, 6500 klinik araştırması var. Zerdeçal dedim, kaç bin bilmiyorum yani. Zerdeçal daha çok. Evet, klinik araştırması olmayan bir bitkiden bahsetmiyoruz.